Palm kasabası dev denizinin kıyısında tatlı bir kasabaydı. Ama kimse bu denizde yüzemiyordu. Hem çok derin hem de inanılmaz dalgalıydı. Çocuklar bu duruma çok üzülüyordu. Fil Lilabugi bu konuya bir çözüm buldu. Her cumartesi çocuklar için göletler ve su oyunları düzenlemeye başladı. Gün boyunca kasabanın çocukları yüzüyor ve su parkında eğleniyordu. Çocuklar bir sonraki cumartesiyi iple çekiyordu. Yine bir cumartesi sabahında Lilabugi çok heyecanlıydı. Dev denizinden su matarasına son suyunu aldı. Belki 1000 adım ilerideki kendi oluşturduğu gölete boşalttı. Su oyunu malzemelerini yerleştirdi. Denizdeki dalga sesinden koruyan palmiye yapraklarını çıkarttı kulağından. Lilabugi, gölet yapmak uğruna sesinden çok korktuğu halde bu yapraklar sayesinde giriyordu denize. Arkadaşlarını beklemeye başladı.
Bekledi, bekledi. Kimse yoktu. Uzun süre bekledi, hala kimse yok. Canı sıkılmaya başladı.
Sonra yola bakmaya başladı. Çok çok uzaklardan dev bir şey geliyordu. Sonra yaklaştıkça minik arkadaşlarını gördü. Evet, arkadaşları bir şey, çok büyük bir şey taşıyordu. Yanına ulaştıklarında anladı ki dev bir kulaklık. Arkadaşları onun için kulaklık yaptırmışlardı. En sevdiği müzikleri dinlemesi için de müzik çalar almışlardı. Lilabugi artık palmiye yapraklarını değil kulaklığını takacak, dev dalga sesini duymadan müzik dinleyecekti. O kadar mutlu oldu ki, hep mutlu etmeyi seven ve böyle mutlu olan Lilabugi herkese çok teşekkür etti. Hatta dev denizinin dalgalarına bile.